Günaydın hayatım.
Ay, günaydın hayatım. Erken kalkmışsın.
Aa, evet canım, kafeye gitmeden çocukların kahvaltısını hazırlayayım dedim.
Ay keşke ikimiz de işe gitmesek, çocuklar da arkadaşlarına gidiyor. Baş başa seninle evde kalsak.
Ay ay ay, hevesini akşama sakla.
Bak o çok önemli. Ceren bak sana diyorum sakın.
Zaten şimdi Firuze ile Zeytin gelirler.
Ceren. Ceren sakın. Atma onu.
Atarsam ne olur?
Seni çok kötü yaparım ben. Biliyorsun bunu. Yaparım. Ceren!
Yukarıda ne oluyor gene?
Ay Sadıkçım sen sakin ol ne olur hayatım. Bir de ortalığı sen karıştırma.
Ver şunu abi.
Ya bir dakika bekle. İçinde özel dosyalarım var. Kendi bilgisayarıma aktaracağım. Hayret bir şeysin ya.
Ya ne kadar gıcıksın. Ya bu benim bilgisayarım.
Ya çek elini. U S B ile kendi bilgisayarıma aktaracağım diyorum.
O zaman kendi internetini kullan. Niye benimkini odamdan gizli gizli alıyorsun?
Orası senin odan değil abla, bizim odamız.
Of Çilek, şimdilik öyle.
Allah Allah yahu ne oluyor çocuklar gene?
Her zamanki bilgisayar kavgası baba.
Baba, bu abim kendi bilgisayarı varken benimkini alıyor. Hem de biz uyurken hem de gizli gizli.
Oğlum senin kendi bilgisayarın yok mu?
Baba sen ona bilgisayar mı diyorsun? Hem o benim mi? Sen bana senin eski bilgisayarını verdin. Ya bir internet sayfasını açmak bir dakika sürüyor.
Abicim, istersen daha hızlı bağlantıyı hangi sitelere girmek için istediğini söyleyeyim.
Cem?
Benim çizimlerimi yapmam için iyi bir bilgisayara ihtiyacım var. Ya o daha liseye gidiyor, onun muhteşem bir bilgisayarı var. Benimse külüstürüm.
Hayatım onu sana baban mı aldı? Anneannen aldı.
Bana da alsaydı o kadar makine mühendisliğini kazandım.
Oğlum anneannen sana skuter almadı mı ha? Arsızlık etmesene.
E bana bir şey yalan yok. Ben kıskançlık yapıyor muyum?
<laughs> Canım benim. <laughs>
Anne, bu arada Çilek'le konuşmanız gerekiyor. Bir arkadaşı çilleri geçsin diye bir krem ismi vermiş. Gece yatarken onu sürüyor.
Kızım yani doktora danışmadan sen yüzüne gözüne öyle ilaç krem mi sürüyorsun?
O zaman bu çillerden kurtulmam için beni bir doktora götür baba.
Ay canım biz seni böyle çok seviyoruz. Çok güzelsin böyle sen.
Ama Kaan öyle demiyor anne.
Cem, Ceren'e bilgisayarını geri ver. Çabuk.
Hı. Sen de bize danışmadan yüzüne gözüne öyle ilaç krem sürmeyeceksin. Anlaşıldı mı? Ha, Ceren sen de Çileği odandan atma planlarından vazgeçeceksin. Yahu bir sabah da şöyle neşeyle barış içinde insenize sofraya. Hepiniz derhal kahvaltıya geliyorsunuz, tamam mı?
Tamam canım, sen sinirlenme, biz geliyoruz.
Sofrada en ufak bir problem istemiyorum. O kadar.
Tamam canım, tamam, sen...
ha, tut nokta.
Tamam hadi, hadi sen git kahvaltıya. Geliyoruz biz. Ay çocuklar yani. Hadi gel kızım.
Senin yüzünden.
Anne, keşke zamanı birazcık daha geriye alsaydın. Yedi sekiz yıl önce mesela. Hiç değil o zaman sadece ikisi kavga ediyordu.
Ne fark eder hayatım? Nasıl olsa büyüyüp yine bu yaşa gelecektiniz.
Ah Firuzelerdir. Ah, Hoş geldiniz.
Günaydın.
Gel bakalım.
Buyurun.
Günaydın.
Günaydın. Zeytin nasılsın?
İyiyim Sadık enişte.
İyi bir gün olması için duacıyız. Neyse benim işe gitmem gerekiyor.
Ay, kahvaltı hazırlamıştım, gelseydin.
Yok, biz evden çıkmadan önce yedik.
Ah, Betüş Hanım siz sofrayı mı kurdunuz? Hem bize geç gelin dediniz hem siz sofrayı kurdunuz, öyle mi? Aşk olsun yani.
Ne var canım, iki tanecik tabak koydum işte. Hadi geçin.
İyi o zaman ben de ortalığı derleyeyim toplayayım. Cem'le Ceren çoktan başlamıştır darma duman etmeye, değil mi? <laughs>
Evet çok haklısın, aynen öyle oldu.
Yeter abi, ne istiyorsun hala?
Ya ne istediğin belli ama sen her şeyi abartıyorsun. Terbiyesizlik yapıyorsun.
Sen abartıyorsun. Kaç kere vereceğim sana?
Sus konuşma, sus konuşma.
Yine bir savaştan çıktılar.
Günaydın küçük hanım, günaydın küçük bey.
Günaydın, Günaydın Firuze abla.
Hadi geçelim.
Ben kaçıyorum artık, size afiyet olsun.
Görüşürüz, görüşürüz.
Bak Efecan, bu Ali var ya, Ali çok hin. Esasında o da peri ama beni görünce birden sihir yapmaktan vazgeçti. Olsun, onun da peri olduğunu kanıtlayacağım, anladın mı? Ha? Hadi çak. Aman çok komik.
Derslerini yanına aldın mı kızım?
Aldım baba.
Ne o azarlar gibi aldım baba?
Zaten her zaman anneannem giderken aynı şeyi soruyorsun.
İyi de Toprakçığım sen de bazen evde unutuyorsun.
Zaten artık evimiz nerede belli değil ki. Bir benim evimdeyim, bir anneannemin evinde, bir de Betüş teyzemlerde.
Toprakçığım biraz daha büyüyüp evde yalnız kalabilene dek böyle yapacağız. Bu bir geçiş dönemi, idare edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Geldim. Geldim, geldim. Ah!
Biz geldik anneannesi.
Hoş geldiniz. Buyurun geçin, geçin.
Ee, benim pek vaktim yok ama hadi birkaç saniye uğrayayım. Ee, bu arada işin yoktu değil mi anneciğim?
Aa yok yok, şatomda, e, e, şato gibi evimde <laughs> oturuyordum.
İyi iyi. O zaman ben gönül rahatlığıyla toprağı sana bırakıyorum.
Tabii.
E, bu arada pazartesiye bayağı bir ödev vermişler. Hmm. Her zamanki gibi yardım edersen minnettar olurum anneciğim. Nasıl oluyor bilmiyorum ama siz ödevleri beraber yaptığınız zaman bayağı bir hızlı bitiyor.
Öyle mi?
Ha?
<laughs> Ah, istediğin zaman gelip toprağı alabilirsin. Çok acele etme. Hatta arkadaşlarına gezmeye falan gitmek istiyorsan yap. Ne zaman istersen gel al.
Çok incesin anneciğim ama ben beş gibi alırım onu.
Tamam.
Ben kızımı özlerim değil mi? <laughs> Ee, Taci nerede?
Aa, ta, Taci. Taci bahçeye hava almaya çıktı. Birazdan gelir.
İyi, iyi. İyi, görüşürüz o zaman. Kızım, sen yine de köpeğe fazla yaklaşma, tamam mı canım? Ha?
Köpek değil o dedem.
<laughs> e, hakkını nasıl öderim bilmiyorum anneciğim valla. Görüşürüz. Saygılar.
Toprak, gel kızım şöyle gel.
Yoksa dedem hala gelmedi mi?
Gelmedi. Perihan'a beni insana çevir demeye gitmiştir. Perihan da aa, aa nasıl yapacağını bilemiyordur. Oh olsun ona, oh olsun ona.
Of! Yok. O deli Dudu her nereden icat ettiyse yaptığı bu sihiri bozmak mümkün değil.
Periliçe bile mi çözemez?
O kadar kötü bir sihir ki periliçe bile bozamaz.
Ay ağlayacağım Perihan. Artık kaçıma geldim. Bir ayağım çukurda. Yarın bir gün ölürsem ben hayvan mezarlığına mı gömüleceğim?
Ay ne olur böyle konuşma Taci'cim. En azından ömrünü uzatmak için evrenden yardım isteyebiliriz. O kadar da aciz değiliz yani.
En azından ayı görmüş bir insan olarak öleceğim. Kaç insan evladına nasip olur bir köpek, bir papağan, bir astronot, bir iguana olmak? Ay gülerim ağlanacak halimize.
İş ve para alanlarında dikkatli olmalısınız. İş hayatınızda bu, bu ne be aman. Hiç benimle alakası yok ki bunun. Öf. Ben en iyisi yükselenime bakayım. O daha doğru çıkıyor tabii tabii.
Neydi? Hı. Bu dönem tensel ilişkiler açısından iyi bir dönem. Vay! Büyük bir fırsatla karşılaşarak size elde edilmez gibi görünen birisini baştan çıkartabileceksiniz. Allah Allah! Ay içime okuyor sanki. Yıldızlar bana yardım ediyor vallahi billahi. Ah! Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, nereye isterseniz buyurun. <laughs> Ben hemen geldim ama siparişi hemen vermek ister misiniz yoksa sonra mı geleyim?
Cappuccino istiyoruz. Değil mi hayatım?
Olabilir. Cappuccino çok güzel ama işte ben de bundan korkuyordum. Makine bozuldu biliyor musunuz? İsterseniz size çok güzel bir filtre kahve verebilirim. Yeni demledim. <laughs> Ya espri yaptım. <laughs>
Siz yeni mi başladınız?
Ben? Ee, yani üç ay falan oldu. Niye ki? Ha şeyden mi? Siz eski müşterisiniz galiba. Ay, ama sizi de ben hiç görmediğim için tabii siz de epeydir gelmiyorsunuz o zaman.
Doğru. Kışın pek uğrayamadık.
Doğrudur, doğrudur.
Betüş Hanım size mi devretti? Hala burada mı?
Betüş Hanım burada canım, burada tabii. Hafta sonları o biraz geç geliyor. Yani çoluk çocuk falan <laughs> aile işleri var. Ben açıyorum, ben ilgileniyorum müşteriyle.
Peki.
Neyse ben kahveleri getiriyorum şimdi.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ne kadar öteki kadına benziyor değil mi? Neydi adı? Heh, Suzan. Çılgın bir şeydi.
Evet, aynı onun gibi. Ne oldu da gitti acaba?
Bir sorsana.
Ya sen sor, ayıp olur.
Pardon, Suzan Hanım nerede? Suzan Hanım.
Evet.
Ne bileyim ben canım nerede? Yani benden önce çalışıyormuş. Ben kendisini hiç tanımıyorum vallahi. Yani kocasından boşanmış mı ne, ondan sonra da bırakıp gitmiş işte. Mış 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 öyle bir şeyler anlatılıyor işte, hiç <laughs> haberim yok yani.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Hayatım ben çıkıyorum.
Geç mi dönersin canım?
Ama ne bileyim bu yeni patron tuhaf bir adam ya. Lüzumsuz yere toplantıları uzattıkça uzatıyor kardeşim.
<laughs> Niye ya? Bence çok şeker adam o.
<laughs> Hadi oradan sen de.
Niye? Yakışıklı diye kıskanıyor musun yoksa?
Sen onu yakışıklı buluyorsun yani.
<laughs> Aman Sadık.
Bir kere yakışıklı olsaydı tamam şimdiye kadar evlenirdi. <laughs> Şirketi satın aldığından beri yedi tane nişanlık değiştirmiş ya. Yani yürütemiyor. Bu adamda bir arıza var. Bütün o yanlış olanlar kadın mı yani?
Canım benim ya, tartışacak bir şey değil bu, boş ver.
Yani değil tartışmak, konuşmaya bile değmez Allah aşkına. Ay ne olur ben demoralize olmadan işe gitmek istiyorum, tamam mı?
Tamam git git canım, gel ben öpeyim. Oh hadi iyi işler sana.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Ee, seni seviyorum.
Bakın kızlar, çok çok iyi karar verin. Bu mu yoksa bu mu?
Bilemedim ki.
Hah baba, sana sorayım. Bu üzerimdeki mi yoksa bunu mu giyeyim?
Onu giy.
Ha, o zaman bu iyidir.
Oğlum sen o tişörtle mi gideceksin?
Evet, Ece ile buluşacağım.
Abi sen bu kızı bu kadar şımartırsan yakında sana tekmeyi vurur ha.
Sen sus, çok görmüş geçirmiş. Ceren bu ne?
Tişört. Arkadaşımla resmimi bastırdım.
Tuğçe ne zamandan beri senin arkadaşınmış?
İkimiz de sana gıcık olmaya başladığımızdan beri. Hah, izninle abi. En iyi arkadaşım geldi de.
Ceren sakın açma. Oğlum şu önünü kapat, ayıp olacak.
Ay aman baba, zaten her gün giyiyormuş. Görsün de iyice nefret etsin. Hoş geldin Tuğçe.
Merhaba. Cem çıkmıştır sanıyordum.
Her zamanki abim işte. Erken çıkacaktı da gecikti.
Ay ne güzel tişört.
Değil mi? İkimize de yaptırdım. <laughs> Ama abiminkinden daha başarılı bir baskı olmuş değil mi?
Ee, şey, baba ben çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum. Hoşça kalın çocuklar.
Görüşürüz Sadık amca.
Görüşürüz. Gel sen otur.
Ee, ne haber Tuğçe?
İyiyim, sen?
İyiyim.
Siz Tuğçe ile konuşmuyor musunuz?
Gördüğün gibi hayır.
Oğlum ayıptır. Bak aynı sınıftasınız. Kız evimize girip çıkıyor. Ya insan bir merhaba hoş geldin der ya.
İyi de baba Tuğçe benimle konuşmak istemiyor, kendisi bilir. Eğer Ece'yi kıskanmaktan vazgeçerse tabii ki arkadaş kalabiliriz. Yani sonuçta Ece için bir sorun yok, Tuğçe için var.
E bırak da o kadar olsun. Bak kız sırf senin için senin bölümünü seçti, kazandı. Sense biraz zayıfladın, havalara girdin. Üniversitenin ilk haftası gittin başka bir kız buldun ya. Ayıp çocuğum.
Baba lütfen. Yani biliyorsun artık reşidim. Özel hayatıma karışılmasını istemiyorum.
Vay be, vay be. Ha ha. Neyse nereye gidiyorsan seni bırakayım.
Ha baba.
He.
Aslında sen şimdi bana arabayı versen.
Ee?
Ben seni iş yerine bıraksam. Sonra da araba bende kalsa.
Yok ya, bir o eksikti.
Ha. E, o zaman ben scooter'ımla gideyim.
E herhalde. Hadi yürü.
Tamam o zaman. Hoşça kal.
Güle güle. Dikkatli kullan Reşit. <laughs>
Hazırım.
Ya abla ben neden sizinle gelemiyorum?
Çünkü Çilekçiğim dışarı yalnız başımıza çıkmak istiyoruz.
E benden gizli bir şey mi konuşuyorsunuz? Senin hala abime aşık olduğunu biliyorum. E senin de barışını biliyoruz. Ben neden gelemiyorum?
Böyle uyuz uyuz konuştuğun için gelemiyorsun.
Ay kızlar.
Ya anne, abimle ablam neden tek başlarına dışarı çıkıyor da ben de arkadaşlarıma beraber çıkamıyorum? E beni de yanlarına almıyorlar. Ya ben de arkadaşlarıma tek başıma dışarı çıkmak istiyorum.
<laughs> Canım benim, sen de bir liseye başla, o zaman düşünürüz.
Ya bunun diplomayla ne alakası var?
Diplomayla bir alakası yok. Hayatım, dışarısı senin yaşındaki kızların tek başına çıkıp gezebileceği kadar güvenli değil. Sorun bu.
Ya.
Ama çok canın sıkılıyorsa al Zeytin'i de kafeye gelin hadi.
Ay anne alemsin. Zeytin kaç yaşında, ben kaç yaşındayım? Hem ben onunla kafede ne konuşacağım?
Şş, Çilek çok ayıp.
Tamam, ben Çilek'e kızmıyorum. Zaten kafeye de gelemem. Biz Efecan'la bahçede oynayacağız.
Canım benim. Hadi geliyor musun Çilek?
Hayır, iyi bari siz gidin, ben de arkadaşlarımı eve çağırırım.
Kızlar hadi beraber çıkalım o zaman ha. Hadi yürüyün bakalım. Ah Firuzeciğim biz çıkıyoruz. Kolay gelsin canım.
Güle güle Betüş Hanım. Hoş geldin Tuğçe.
Nasılsın Firuze abla?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hadi görüşürüz. Bu gömlek kimin burada şimdi?
Abimin.
Ay ne arıyor bu burada?
Abim işte.
Evet kızlar siz nereye gideceksiniz bakalım?
Sinemaya.
Sinemaya. Hava kararmadan evde olun tamam mı?
Ay tamam anne, merak etme bizi.
Ay nasıl merak etmeyeyim ben sizin gibi fıstıkları merak <laughs> ederim tamam mı? Annenlere selam söyle Tuğçe'cim.
Söylerim tabii.
Ah ben telefonumu evde unuttum. Hadi görüşürüz siz gidin.
Tamam, iyi günler.
Görüşürüz.
Güle güle.
Allah! Allah! Kesin kafeye gitmiştir.
Kim?
Be, Be, Betüş Hanım.
E niye heyecanlandın ki bu kadar?
Heyecan, yo, yo, ha şeydendir oğlum. E, hani sihirle gidiyor ya kafeye, o ondandır.
Baba bana niye göstermedin?
Oğlum, sen bu perileri bilmiyor musun? Ne kadar hızlı hareket ediyorlar. Yani Efecan gel bak diyene kadar pırrrt diye giderler. Ha. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Seni Firuze teyzenlere bırakayım mı, ne dersin?
Bırak, niye bir yere mi gideceksin?
Yani önemli değil canım. Alışverişe gideceğim oğlum, alışverişe. Yani bizim yiyecekler gerekiyor, içecekler gerekiyor. Bir iki saat sürer. Anlaştık mı?
Tamam, ben de zeytinle oynarım.
Tamam, ben hazırlanıp geliyorum.
Ay, merhaba babacığım.
Merhaba.
Merhaba Perihan teyzeciğim.
Merhaba hayatım. Ne oldu? İşleri yoluna sokabildin mi?
Evi hallettim. Ama annemi olay anından beri hiç görmedim.
Dudu gene eski Dudu oldu, farkında mısın?
Ay sorma. Yani babamı değil bir kadınla, hiç kimseyle, hiçbir şeyle paylaşmaya tahammülü yok.
Betüş'cüğüm, biz de bütün ansiklopedileri aradık, taradık. O Dudu'nun yaptığı sihiri bozacak başka hiçbir sihir bulamadık.
Hiçbir sihir bulamadık.
Yok tabii. Çünkü annem yıllar önce o sihri yaparken sonsuza dek bu sihri yapan ve bozan tek kişi ben olacağım demişti.
Betüş'cüğüm, işine karışmak gibi olmasın ama periliçe olarak anneni Taci'ye bu yaptıklarından dolayı bir peri mahkemesi kurup cezalandırman gerekiyor.
Ay. Ah o benim annem olmasa ona nasıl bir ceza vereceğimi tahmin bile edemezsiniz. Ama ya ben Periliçe unvanını kabul ederken annem normale döndü sanıyordum. Ama görüyorum ki değişen hiçbir şey yok. Ya ben, ben şimdi ona ceza veremem. Yapamam bunu.
Merhametlidir Betüş, kıyamaz. Bunun için kızamam sana evladım. Annendir, ne diyebilirim?
Haklısın babacığım. Perihan teyze, ben bir karar verdim. Periliçelik unvanını Periliçe'ye iade edeceğim.
Hoppala!
Onun ne sizle ne de bizlerle ailevi bir bağı olmadığı için anneme en adil cezayı o verecektir.
Bu fikrinde kararlı mısın kızım?
Evet, kararlıyım. Sihirli aynayı kullanabilir miyim? Periliçe. Periliçe, sizinle görüşebilir miyim?
Merhaba evrenin en genç, en güzel, en iyi periliçesi.
Merhaba. Olanları gördünüz mü?
Elbette. Eski periliçe olarak her anınızı dikkatle izliyorum. Annenin Taci'ye yaptıkları, seni bir periliçe olarak durdurması cezaların en ağırını hak ediyor.
Bu akşam gökyüzünde buluşabilir miyiz? Annem yine eskisi gibi olduğuna göre ben Periliçelik unvanımı size iade etmek istiyorum. Çünkü ona ceza verirken annem olduğunu hatırlayıp evrensel yasalara karşı gelen bir tavır sergilemek istemiyorum.
Tamam. Bu gece gökyüzündeyiz.
Ah, merhaba Betüş'cüğüm, hoş geldin.
Merhaba canım.
Siparişleri vereyim, geliyorum.
Tamam.
Buyurun, bu sütlü, sade sizin değil mi? Afiyet olsun.
Ee, ne haber?
Ay ne olsun valla. Havalar güzelleşti ya, sabah nasıldı burası biliyor musun? Böyleydi, tıklım tıklım.
Aa, ne diyorsun?
Vallahi kız, boş masa yoktu yani. <laughs> Ee, ay kız dedim diye bozuldun değil mi? Vallahi demem, ağız alışkanlığı öyle söyleyiverdim işte, kusura bakma.
Yok yok, ona bozulmadım. Böyle bir anda bana Suzan'ı hatırlattın çok.
Suzan? Ha şu Avni Bey'in eski karısı Suzan. Vallahi enteresan, birkaç kişi daha aynı şeyi söyledi bana ama yani neyin benziyor anlamadım.
Ya böyle tavırların, konuşman, yani böyle neşeli hareketlerin falan öyle... Ben çok severdim Suzan'ı. Çok iyi arkadaşımdı. Aa, neyse, iyi ki varsın. Onun yokluğunu aratmıyorsun bana.
Yani Betüş'cüğüm sen de öyle çok yakın arkadaşımdı, severdim falan diyorsun ama aa, o da aynı şeyi düşünseydi bir hal hatır sormaya, çay kahve içmeye falan gelirdi yani değil mi? Gelmemiş yani.
Yok yok, arar beni Suzan. O da beni çok sever. Biz telefonla konuşuyoruz. Da yani o öyle ona Avni Bey'i hatırlatan insanlarla görüşmeyi pek istemiyor. Onun için gelmiyor buralara.
Hmm. <laughs> Adamdan dünyanın nafakasını almış tabii yani. Hayatını yaşıyordur kadın, niye gelsin? Hay. Ay, aman bana neyse canım yani, benim üstüme vazife değil ki bu. Neyse ortalığı toplayalım biraz.
Evet. Toplayalım şu öğle menüsünü hazırlayalım. Evet.
Ah hoş geldiniz. Buyurun.